Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün iki bin beş yüz T L'lik küçücük bir kasayla yine en sevdiğim oyunda sizlerle birlikteyim canlar. Bakalım bu kasayı nereye kadar uçuracağız hep beraber göreceğiz. bin sekiz yüzlük bir alımla başlıyorum. Bu sırada arkadaşlar bu tarz içeriklerin, bu tarz küçük kasaların devamının gelmesini istiyorsanız videoya bir beğeni bırakmayı unutmayın lütfen. Şimdiden çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun, cansınız. Bu arada yirmi bin aboneye inanılmaz az kaldık arkadaşlar. O yüzden sizlerden ricam, videoları izlemekten keyif alıyorsanız tabii ki, almıyorsanız ayrı mesele, bir abone olmayı da unutmazsanız güzel olur. E başlamışken bari kamu spotlarını tekte bitireyim. E, yorumlar kısmında canlar, Telegram, Discord, işte ne bileyim Instagram, aklınıza gelebilecek her şeyi yorumlar kısmında sabitledim. Oradan da işinize yarayan kısmını alıp katılabilirsiniz. Discord'da, Telegram'da ve Instagram'da bol bol çekilişlerimiz vesaire oluyor. elli x kaçırdım. Neyse işte öyle arkadaşlar ya, bitti kamu spotu. Tadımız kaçtı erkenden. Buraya bir jelibon atarsa güzeliz. Uy. Uy. Sen ne diyorsun? Annenin nikahıymış. <laughs> Güzel. Kaçan elli x'e üzülürken parça parça elli x gelince Buğra'nın sıfat. Güzel. <laughs> on dört K oldu öyle oğlum bu. Eee video bitti arkadaşlar. <laughs> Bu arada arkadaşlar oyun deli dehşet açık olabilir. Yani şu hamleden sonra bir tık böyle bir özgüvenim yükseldi. Böyle bir kendime geldim. Böyle bir doldum, patlamak üzereyim şu an. on beş K kasamız var. iki bin beş yüzde başladık. Güzel. Olur. Uçururuz. <laughs> Deyip batınca erkekler. Neyse cano, bir şeyler yaparız diye düşünüyorum yani. Şu hareketten sonra şu kasaya yani iki bin beş yüz T L'lik küçük kasa videosu oldu sana. on beş bin liralık büyük kasa videosu. O yüzden bence bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Güzel şeyler yapacağız. Şimdi, şimdi, şimdi. Canım benim, boş dönmüyorsun. Boş dönmüyorsun, alıyorum çıkıyorum yavrucuğum, hadi bakayım. Yani bu muhtemelen zarar eli kanka. O yüzden çok büyük almadım zaten. Öyle şeyler olur. Öyle şeyler. Jelibon da gelecek. Buraya çarpan atarsan kurtardım. Atmadı. iki yüz takla vardı. Atsa güzel olurdu. Neyse bir kısmını kurtardık en azından. Hiç yoktan iyidir cano. Hadi boş dönme güzelim. Bir reset. Galiba money back atacak ya. Zarar eli değil muhtemelen. Genelde böyle düşük spinlerde abi ödemenin tamamlanmadıysa bir uzatmada alıyorsan genelde ya tamamlayıcı oluyor ya da bir kısmını en azından geri veriyor. Ya buraya muz gelecek. Yeşil gelirse kurtarır, çarpan on numara. Tamam, kurtardık. Şurası money back'ten fazla hatta. Güzel. Güzel acım. Güzel. sekiz şuradan desek on iki, yirmi. Güzel abi. Güzel, başarılı.
Hadi oğlum bir tane daha, bir tane daha hit, bir tane daha hit. Tamam sorun yok. Kasayı yirmi K yaptım bile. Gayet iyiyim. Şimdi Cano çok açılmayalım. Ee, üst üste çok yüklü geldi. Muhtemelen bir yerde bir zarar yazacak. Onu bir ekart edelim. Onu bir ekart edelim. Onu bir kenara koyalım. O bizi yormasın abicim. Dön bakalım. Dön bakalım. Güzel dön bakalım. Buraya jelibon atacak da çarpan lazım ya. Hadi oğlum artık. Alp malp gösteriyor ona da artık bir güzelim ya. Yok bu el, bu el geçen el gibi olmayacak canım. Tam belli oldu. Anlaşıldı, anlaşıldı. Tamam olur. Her el, her el zaten cano. Her el böyle bir vurgun yapmak mümkün değil. Bunu bir kere mentalimize oturtacağız abi. Her zaman kazanmamız kesinlikle mümkün değil. Cano, oynayacaksan şunu kesinlikle bilinçaltına yerleştir. Bunu bilerek oyna, bilinçli oyna diye söylüyorum bunu sana. Ben bu yüklemeyi yaptım ama bu para gidebilir. Bu para sıfıra inerse benim hayatım kayar mı? Bak bunu düşünerek her oyununu oynayacaksın. Tamam mı? Ondan sonra emin ol birçok şey değişecek. Bak sadece bana güvenmeni istiyorum ama bilinçli olarak oynamak zorundasın. O yüzden olabildiğince çok düşün. Yatırımlarını yaparken de, e, ne bileyim oyununu oynarken de her şekilde abi bol bol düşünmen gerekiyor. Bunu bir dost, bir kardeş olarak gerçekten söylüyorum size. Yani şurası mesela yedi binlik alımdayım. bin lira ödedi henüz. Şurası komple sıfıra da düşebilir. Bir tane daha isteyebilir. Abi orada bir dur düşün. De ki yani ben bir tane daha yaparsam ne olur yani, hani benim aylık gelirim ne, şöyle mi böyle mi, beni zora, zora sokar mı, yorar mı? Abi bunların hepsini etraflıca bir düşünmeniz gerekiyor. Bunu bilinçsiz olarak oynarsanız emin olun size hayatınızda daha fazla zarar verecek hiçbir şey yok. O yüzden bilinçli olarak oynamanız sizin avantajınız olacak. Mesela gördüğünüz gibi dokuz binde alıyorum. Bu elde ödemezse çok sıkıntı. Ana kasaya geri döndüm. Bütün kârı olduğu gibi vereceğim. Diyorum ya abi biz gerisi bizi bağlamıyor. Biz Güneş ve Ay ailesi olarak, kadrosu olarak Cano, biz olabildiğince eşeğimizi sağlam kazığa bağlayacağız. Gerisini de şansa bırakacağız. Şans faktörü çok büyük. Bak bunu söylüyorum. Ee, öyle taktikmiş maktikmiş bir yere kadar. İşin yüzde doksan dokuzu yüzde doksan sekizi şans abi. Bunu da bilmeniz gerekiyor. Ona göre kendinizi ayarlayın. Ona göre bir şeyler yapın. Gerçekten ben üzülüyorum adınıza bazen. Çünkü adam şey diyor. Geliyor abi işte şu kadar borçlandım, kredi çektim. Abicim kredi çekerek zırtla pırtla olmaz. Bak olmaz. Çok açık ve net.
Bu oyunu nasıl oynarsın biliyor musun? Sallıyorum şu an. Aylık gelirin elli bin liradır abi. Bunun on bin lirasını ayırabilirsin oyununa. Açarsın on bin liranla oynarsın. Giderse de zoruna gitmez. Şansımı denedim. Sosyal aktivitelerimden kestim dersin. Hayatına devam edersin. Mevzu bu arkadaşlar. Aç. Yani parmağım mikrofon değdi. Yanlışlıkla sesimi kapattım, pardon. <laughs> Yani şey dedim en son. Yani aç gözlü olmanın esprisi yok arkadaşlar. Evet. O değil de aç gözlü falan filan biz gene sohbet muhabbet ederken canım ben gene batıyorum. Ben gene sıfıra doğru yanaşıyorum. Oğlum at şuraya iki jelibon lan. Altılara kadar indik. yirmi bin liradaydık ya. Sıkıntı. Hala kârdayız. Hala döndürebiliriz ama bu eli de patlatırsa çok zorlanacağız. Gerçi çok aşırı zorlanmayız. Bir dört kasamız var ama yirmi kasadan çok çok daha fazla zorlanacağımız kesin canım. Buraya attım lan, erik ver, üzüm ver. Lütfen artık ya. Yok bu el çok kötü. dört dokuz yüz beşimiz bile yok abi. beş bile alamayacağız. dört sekiz yüz alalım. All-in'lerle hayattayız şu an ya. Harbi sıkıntı. Ay ay. Bahsettiğim muhabbet işte tam olarak bu canım. Neredeyse on katı yapmışız. Devam ettik ve ebemizin nikahını görüyoruz şu anda. Oyna lan. Oyna lan. Çarpalım artık. O ne? Bir tane daha, bir tane daha. Vermedi namussuz ya. üç altı yüz beş yüz atma. Hmm. Öyleli. Muhtemelen bu el maksimum money back ya. Maksimum money back kanka. O taklaya adam akıllı bir iki çarpan atmadıysa money back'e yürüyoruz ya. Money back'e yürüyor korkuyorum. <laughs> Yok zor. Uğraştıracak bizi ya. Aga yirmide niye çıkmadık ki? Yani yirmide efendi gibi çekil yani. Atlan iki yeşil araya kıyıya. Versin. Olur. Tamam güzel. Şuradan en azından bir kendimizi toparlayacak kadar daha bir kazanç aldık canı. Bir on K'ya tekrardan yükselttik. Hala bir bu kadar daha zararımız var ama olsun. Kardan zarar sonuçta. Toparlayacağız diye umuyorum. Bir tane daha büyük alacağım. Büyükleri çok denedim. Ee, üst üste çok ödeme vermedi. Muhtemelen bu el ödeme ihtimali yüksek. En azından şöyle bir dokuz yani. Sonuçta üç x atsa yirmi yedi falan yapar. iki beş yüz giriş desek on x süper olur kasa için. Hadi bakalım. Hadi bakalım Yasin.
Oyna lan. Karpuzunu ver lütfen ya. Jelibon mavi. Ah lan. Tamam. Tamam. Okey okey okey. Bitmedik bitmedik. iki dokuz yüz. Hadi oğlum be. Hadi gidelim be. İki yeri karpuz çarpan. Çarptın artık. Yapma yani. Hacı dokuzun üzerinde ödeme alamadık ya. Buranın çarpanı fena değil. İyi, üç beş kuruş şuradan toparlarız. yedi elli bir, dokuz dokuz yüz elli, sekiz K'mız var yine kasamızda. Ama sıkıntı ya. sekiz dokuzlarda ödeme alamadık. Kasamız da yüksek değil ki abi, ne yapsak? Oyun acaba büyük alımlara mı açık ya? Bilemedim. Aldım bir sekiz. Giderse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen bilmiyorum ya, bir tane daha denerim. Bir yükleme daha yapıp denerim ya da bugünlük salarım ya. Olmuyorsa çok zorlamanın esprisi yok gözümde. Yani bilmiyorum ya. Çok bir şey istemiyorum ha. iki, yani iki x ya da üç x atsa alıma, yani yirmi dört yirmi beş bandına çıkıyorum. ona katlamış oluyorum kasamı. E, küçük kasa zaten. İnanılmaz keyifli olur. Yani şöyle bir on x falan alsak, yani ödemesini falan da bir tık geçtim. En azından keyif almak mesele yani. Sonuçta çok büyük bir kasam yok. Normalde oynadığım kasalara göre çok ufak bir meblağ. O yüzden ya şuraya niye çarpan atmıyorsun? altı yüz oldu. Vur artık. Ya artık vur güzelim iki jelibon. Artık vur bin dört yüz hadi. on geldi güzel, on olur. Ananı satayım, bitmiyor combo, elli geldi. <laughs> Koydum çocuğa. <laughs> Nice oğlum. Ya var ya, yemin ediyorum baba. Ama bu komboya gelmesi lazımdı canım ya. Bu komboya cidden lazımdı ya. Hayvan gibi elli milyon tane sembol indirdim aşağı. yüz K oğlum. Of, kıpkırmızı oldum. Güzel. Ya sen var ya, sen bir tanesin ya. Sen bir tanesin ya. Çok zorladık ama. Çok zorladık, istiyordu. Güzel. Ay buraya bir de jelibon atarsa. Uuu, on iki yirmi güzel. Olur olur, bu da olur. Oğlum sekiz K'lık alım da yüz on K kasa. Şaka mı? Simitimin tepkileri şaka mı? <laughs> Güzel. Cano bu bana fazlasıyla yeter. Salıyorum. Fazla fazla yeter. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Baba kaçar.